Anne artık diş yok, evleneyim. Oğlum hayırlısı Rabbim nasip etsin oğlum senin. Anne bir yüzük takalım anne.
Verecekler mi hiçbir haber var mı?
Bir kızı seviyorum diyor, mekanı cennet olsun. Gülüşe bak. Anne. Bu seviyor, bir kızı seviyorum.
Vermediniz. Babamdan seviyordu kızı, vermediniz.
Ben, hacı bir kızı seviyorum anne dedi. Oğlum hayırlısı olsun oğlum, nasipse kısmetse dedim ona. E, dedi ki doğru söylüyorsun anne. Anne bir yüzük takalım son zaman geldiğinde.
Sıkıntı yok. Ben şanslıyım biliyor musun?
Şurada sanırım abisiyle beraber.
Benim bir dedem Çanakkale'de yatıyor.
Çok şanslısın.
Benim dedem şehit olarak Çanakkale'de yatıyor.
Çok şanslısın. Benim dedem.
Yani annemin dedesi daha Türkçesi.
Cennet olsun.
Efendim şimdi burada da bir de şehit babası oldu.
O resim de orada.
Hamdolsun.
Cennet olsun hepsinde. Mekanı cennet olsun kurban.
Hacı, hacı.
Eyüp Sultan'da ay.
Bak en baştakine var ya, ona çok şey et.
Eyüp Sultan'da. Hep derdi ki anne söyle oğlum derim.
Canım anam diyor ya.
on yedi on sekiz var mı hacı? yirmi yaşında yok. Ya anne bir kravatım olsun. Mekanı cennet olsun.
Memur olayım ha.
Eyüp Sultan Hazretleri'nde. Gideriz oraya. Hatırlarım. O sandalyenin üzerinde yattı.
Verdiniz. Kaç oğul kazandı?
Ay bir sürü, bir sürü evlatlar kazandık. Allah razı olsun. Türkiye'mizden Allah razı olsun.
Bizi bu güzel günümüzde gururlandırdınız. Allah da sizi gururlandırsın, sevindirsin. Bugün Cihan Aksarı, şey Cihan Aksar'ın oğlumun ölüm yıl dönümü. Aradan dokuz yıl geçti. Demek ki biz hala hatırlarda varız. Rabbim tüm şehitlerin mekanlarını cennet eylesin. Peygamber Efendimiz sancağının altında olmayı nasip müyesser eylesin. Bizler de onların şefaatine nail eylesin. Allah hepsinden razı olsun. Rabbime hamdolsun, biz bir evlat verdik vatan uğruna, millet uğruna ama binlerce evlat kazandık. Rabbim o evlatları yetiştirenlerden de Allah razı olsun. Hiçbir şekilde unutmasınlar ki bu Türkiye düşmanları, bu Türkiye'ye bir şekilde şey edecekler. Türkiye hiçbir şekilde hiçbir zarar veremezler. Biz buradayız, biz ayaktayız. Biz bu toprakların şehitlerin kanıyla yoğrulduysa hiçbir düş, e, düşman bize kahpelik yapamaz. Biz ayaktayız, dimdik buradayız. Değil ben, e, değil ben. Sülalemi bir tane daha oğlum var. Hepsini beraber seve seve koşa koşa giderim. Benim ben e, vatanım yoksa, benim e, mekanım yoksa ben neyim ki? Eğer devletim varsa ben varım. Ben varsam devletim varsa. E biz niye o zaman iki e, şey niye birbirlerini tamamlamasın? Seve seve giderim. Devletim için, milletim için boynum kıldan incedir.
Oğlum bayram yapın, bayram. Bayram yapacağım ben oğlum, bayram. Çatlasın, hainler çatlasın. Benim çocuklarım daha çok. Vatana verecek çocuklarım daha çok, çok. Bayram yapıyorum ben, bayram. Utansınlar o hainler, utansınlar. Allah'ım, Allah'ım bana bu mertebeyi gösterdi. Ümmetlerime göster.
Saygı atışının yapılması, dua okunması, bayrağın şehit ailesine teslim edilmesi, törenin sona ermesi.
Gerçek hayata kavuşmuş, şehit olmuş, cennetini bulmuş, Rabbini bulmuş, peygamberini bulmuş bu kardeşimize, bu kardeşimizi hali hayatında, kemali sıhhatında nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Nasıl bilirsiniz? Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Yavrum, dayanamam artık yavrum.
Hı hı, aldım aldım. Sıkıntı yok.
Vali gelse haberim var.